Haberimiz var sırada, onu da anons edelim. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu'nun 6. zirvesi Antalya'da toplandı. Toplantıda iç turizmi canlandırmak için ortak bir karar alındı. Buna göre iş adamları artık toplantı, tatil ve turistik gezilerini yurt dışında değil Türkiye'de yapacak. Ayrıntılar geliyor ekrana. İş adamları turizmi canlandırmak için önemli bir karar aldı. Artık iş toplantıları ve geziler yurt dışında değil Türkiye'de yapılacak. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu'nun 6. zirvesi Antalya'da yapıldı. Toplantıya Türkiye'nin dört bir yanından çok sayıda iş adamı katıldı. Ekonomik gelişmeler ve 2016 yılı beklentileri masaya yatırıldı. Konu başlıklarından biri de turizmdi. İş adamları iç turizmi canlandırmak için yeni bir proje hazırladı. Projenin adı Türkiye Turistiyiz. Buna göre iş toplantıları, tatil ve turistik gezilerin yurt dışında değil, Türkiye'de yapılması kararlaştırıldı.
Diyoruz ki biz bu sene yurt içindeki seyahatlerimizi artıralım ve Türk turizmine sahip çıkalım. Dolayısıyla bu en azından 2016'da gerçekleşecek bu hareketle, bu oluşumla hem ülkemize hem Türk turizmine bir nebze de olsa katkıda bulunalım istiyoruz.
TÜGİK Başkanı Erkan Güral, Güneydoğu'da yaşanan olayların iş dünyasını da etkilediğini söyledi.
Artan terör olayları maalesef hem ulus olarak bizi çok üzüyor, hem de iş dünyasının işini büyütmesi anlamında yapacağı atılımları maalesef engelliyor. Özellikle Doğu bölgesinde. Bu oluşacak olumlu havayla ekonomiyi ancak yürütmek ve büyütmek mümkün olacaktır.
Güral, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelerek iş dünyasının taleplerini ileteceklerini de belirtti.